Yalın ayak yürüdüm düşlerime. Sokaklarda kimse bilmez içimi. Karanlıkla kardeş oldum sessizce. Tutunmak isterdim kırık ellerimle. Duvarlar anlattı bana büyümeyi. İçimde çocuk kalan biri gibiyim hala. Köşe başında hayal kurmak suç gibi ama ben yazdım her satırı gözyaşıyla. Bir tişört, bir umut, bir eski düş. Rüyamda bile borç içinde bir gelecek süzülür. Bir dilim ekmekle geçerdi günüm ve herkes diyordu bu çocuk kaybolur. Ama ben kaybolmadım, sadece sustum, sesim boğuldu, kalbim yoruldu. Parasızken bile zengindim içten, çünkü umut bazen cepten çok değerliydi. Bir kalem buldum silah yerine ve dedim ki kendime sözünle diren. Her gece yıldızsız ama ben vardım. Bir hayalsiz çocuğun kalbinde yangın.
Yalın, yalın ayak yürüdüm düşlerime. Sokaklarda kimse bilmez içimi. Karanlıkta kardeş oldum sessizce. Tutunmak isterdim kırık ellerimle.
Tutunmak zor ama vazgeçmek kolay, ben zoru seçtim. Çünkü hayat solan bir olay. Düştüm, kalktım, bazen de bekledim. Bir gün belki ben de çiçeklenirim. Ben büyüdüm ama içimde bir çocuk hala. Her gece duvarlara anlattım dualarımı ağlaya ağlaya. Bir şarkıydı kalbim, kimse dinlemedi. Yalnızlık bana ismimden daha çok seslendi. Sokak lambaları tanıktır düşlerime. Kimi gün sustum, kimi gün haykırdım içime. Bir dost gibi yaklaştım kaderime. Vazgeç dedi, ben sarıldım defterime.
Yalın, yalın ayak yürüdüm düşlerime. Sokaklarda kimse bilmez içimi. Karanlıkta kardeş oldum sessizce. Tutunmak isterdim kırık ellerimle.